Sizlerle beraber uzun bir aradan sonra hem P U B G hem yeni video. Uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Bu arada çok yorgunum. Tatilden geldim çünkü. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Tüm bay küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Hepimizin bayramı kutlu olsun diyoruz ve başlıyoruz. Yeni güncelleme geldi oyuna. Bir dakika, telefon, bir tablet şarj olmuyor. Bir dakika yoldaşlar, yapıp geliyorum. Yoldaşlar takıyorum şimdi, bakıyorum. Taktım mı? Olmadı. Bir dakika. Yine olmadı kodumun şarj. Şunu takıma alalım, küfür müfür ederler. Yoldaşlar ben çözüm bulup yapacağım. Bir dakika. Bekleyin. Yoldaşlar bir tane buldum. Şimdi onu hallediyorum. Orada atladım. Şurada bekleyeyim. A F K'yim şu anlık. Bakalım şimdi bu olacak mı? Olmadı. Neyse yoldaşlar, ben videoyu çekeyim de sonra şarjı bulurum. Videonun yarısı gitti. Daha da şarjım var yani. Uf, nefes nefese kaldım ararken. Aha bir tane ipne sıkıyor bak. Gelin lan buraya. Bu arada uzun zamandır oynamadığım için biraz kötü oynayabilirim. Neredesiniz lan? Çıkın lan meydana. Ha, tren geçiyor. Oha lan, o ne? Sağlık çantası var galiba. Ama bak biri gidiyor biri geliyor. Keşke bu trenin üstüne çıkabilse. Ben geçen hafta yanlışlıkla trenin üstüne çıktım. Havaya fırlayarak öldüm. O gün de oyunu oynamadan direkt Osman Gazi oynadım. Boş ver dedim. Adam var galiba orada, yanlış görmediysem. Atayım da nereye? Öyle fırlatayım gelir. Ananı bacına sokayım. Orada adam var. Neredesin lan? Of. Oy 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 oy. Usta şakasın.
Şu kiti basalım. Abi şaka mısın ya? Şansa bak. Al çabuk çabuk çabuk. Bu arada kayıtta değilsek vallahi çok üzülürüm. Kayıttaymışız. Çıkın lan meydana. Düşünsene o beni vuruyormuş şimdi. Koş lan koş koş koş. Göz nerede lan benim ha? Ovli. Çok ovli. Bak şimdi ya hak. Neyse boş. Fiu. Aa. Şerefsiz. Oynarsan öyle oyun oynarsan işte. Öyle yaparsın. Bakalım kaç dakika olmuş? dört. Başlattım. Şu bizim robot ne verecek acaba bize? Hmm. T T T. Uya. Ola lan. Oy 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 oy. Canım oğluşum dans ediyor. Bu arada bugün maç var. Bir dakika kapıyı kapatıyorum. Evet. Başladık. Bu akşam orada maç var. İzleyecek misiniz? İki tane hem de. Hatırlamıyorsam İspanya Almanya mıydı? Yok. Almanya ile Fransa, sonra Portekiz ile İspanya. Bence Ronaldo olur. Lamine mi Ronaldo mu yorumlara yazın. Bence Ronaldo. Bir dakika anneme şarj soracağım. Evet bulamadık. Yine aradık bulamadık. Ne yapacağız artık? Yapacak bir şey yok. Hadi lan başla sen de. Kasıp duruyor zaten. Yarın belki Osman Gazi videosu gelebilir. Sesini açalım. Hı. Dursun Ali Kara. Bu ne bayrağı lan? Mısır bayrağı koymuş adam.
Şu kasırga yo trene atlanmıyor değil mi? Şu yer nere? Buharkent. Yo, yük merkeziymiş. Atla bakayım oraya. Burada acaba ganimet var mıydı? Ben bu haritada ikinci kez oynuyorum. Biliyorsunuz çok oynamıyorum. Eskiden manyağıydım. Bak ya doğrusu. Yani önceden video çekerken manyağıydım ama şimdi çok değilim. Daha çok Brawl Stars delisi oldum. Ama P U B G'de on üzerinden yirmi veriyorum. Çok güzel çünkü. Hadi be kardeşim. Bana niye kimse atlamadı oraya? Aman atlamasın. Lan! Hayır ya, ben burayı biliyorum. Yok lan, o bu değilmiş. Tamam tamam. Loot mut var. Of of of, can var can var can var. Oy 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 oy, neler neler var. Bir tane yavşak burada gezinip duruyor. Suya yat. Ya oha, M dört yüz on altıya öldüm ya. Amına... Neydi o? M on ikiye öldüm ya. Bir maç daha atacağım. Son maç.